Medyaskop TV'den herkese merhaba. Meraklısına Bilim'in yeni sezonunda birlikteyiz. Bu dönemde Bilim Akademisi üyesi hocalarımızla değişik alanlarda bilim sohbetleri yapmaya devam edeceğiz. Bugünkü programımızın konuğu fizik profesörü ve Bilim Akademisi üyesi Ayşe Erzan Hoca. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ayşe Hoca ile birlikte yaşam ve rastlantı üzerine konuşacağız. Ee, öncelikle ilk sorum size. Doğa yasalarından bahsediyoruz ama bir yandan da bazı olayların rastlantısal olduğunu da söylüyoruz. Ya da aslında siz bilim insanları olarak söylüyorsunuz. Bu ikisi nasıl bir araya gelebiliyor? Ee, güzel. Şimdi e, Newton, e, man cisimlerin hareketinin e, fiziğini matematiksel olarak e, işte 17. yüzyılın e, ortalarında kuran e, matematik ve fiziğin de e, bugün bildiğimiz anlamda temellerini atan bilimci e, ve e, biz çoğu kez doğa yasası dediğimiz vakit e, onun hareket kanunlarını anlarız mesela işte kuvvet eşittir kütle kere ivme gibi e, bu o, hareket yasalarını şöyle düşünebiliriz bir e, top veya e, bir taş e, belli bir noktadan belli bir hızla atılırsa işte e, nereye kadar gider, ner, nasıl bir yörünge izler, nereye düşer? Yahut e, dünya e, ve onun etrafında düşen e, e, bir, bir anlamda düşen gerçekten çünkü sürekli dünyaya doğru düşüyor ama sürekli ıskaladığı için onun etrafında dönüyor. E, dünyanın etrafında dönen e, ayın e, yörüngesini kesin olarak biliyoruz. Bu bu tür e, kesin belirlenmeler e, türünden düşünüyoruz hep doğa yasalarını. E, halbuki e, doğada e, pek çok e, olguyu e, istatistiksel e, yöntemlerle anlıyoruz, anlamlandırıyoruz ve ölçülebilir e, sonuçlarını istatistiksel yöntemlerle hesaplıyoruz. Örneğin e, gazların belli bir sıcaklıkta, belli bir hacimde ne kadar bir basınç etki edebileceklerini bir balonun yahut bir pistonun üzerine diyelim. O gazın içinde milyon kere milyon kere milyon kere milyon türünden çok gaz atomu ya da molekülü var. Bunların hareketleri, ne biz ancak bir olasılık teorisi çerçevesinde yani hangisinin nereye gittiğini takip edebilmemizin mümkün kesinlikle olmadığı ama bunların tümünün hareketini dediğim gibi istatistiksel yöntemlerle ölçülebilir ve gayet büyük kesinlikle kestirilebilir büyüklükleri Dönüştürebiliyoruz basınç gibi, sıcaklık gibi. Ee, onun için e, her zaman e, bu o, ta e, çok eskiden beri e, bu o, her iki yani olasılığı, e, rastgeleliği e, ve e, kesin tayin edilebilirliği, belirlenebilirliği e, yan yana e, geliştirmişiz 17. yüzyıldan beri. Bir de Darwin'in teorisi var. Ee, şimdi da, evet Darwin tabi e, çok enteresan bir çığır açıyor çünkü e, doğrudan doğruya yaşam bilimlerinde e, bir yörünge'nin belirlenebilmesi gibi bir e, yaklaşım değil, farklı bir paradigma getiriyor. E, türlerin çeşitliliğinin gelişi güzel oluşan ve şans kelimesini kullanıyor gerçekten gelişi güzel oluşan değişiklikler ile çeşitliliğin oluştuğunu ifade ediyor. Bu gelişi güzel değişikliklerin biz şimdi çok mikroskopik düzeyde nasıl oluştuklarını biliyoruz. Bunların bir kısmı kozmik ışınlardan dolayı yahut doğrudan doğruya, güneş ışınlarının, mor ötesi, güneş ışınlarının etkileriyle mesela deri kanserine yol açan mütasyonlar yahut hücrelerin işte içindeki genetik malzemenin kopyalanıp sonra o hücre ikiye bölünürken oluşan hatalardan. Ama bakın hata diyorum ve bunların bir nevi kazara olduğunu demek ki. Ee, söylemeye çalışıyorum. Ee, bunların e, biyolojik çeşitliliği, e, yeni türlerin oluşumunu, bu türlerin en e, başarılı, en iyi çoğalan, en uzun ömürlü e, e, gibi özelliklere sahip olanlarının e, hayatta kalıp e, doğal seçilim dediğimiz süreçte e, bugün e, gördüğümüz türleri ve tabii bunlar da e, sürekli evrim Geçiriyorlar. Evrim denen süreci e, bu rastgele olaylar e, cinsinden anlayabiliyoruz. Yani şimdi Newton dedik, Darwin dedik, bir de atomlar, maddenin atomik yapısı var. Atomlar ne zaman çıkıyor, ne zaman bulunuyor? E, atomları bulmuyor e, insanlar. Olsun, çünkü o o e, bu dediğim milattan önce 5. yüzyıl, e, mesela e, işte e, Leffkipos. Demokritos, bunlar e, e, Ege sahillerinde Milat e, diye bir yer var biliyorsunuz bir eski Yunan kolonisi. O sırada aktif Milattan önce 500. E, yıllarda e, ya 5. yüzyılda daha doğrusu işte 460'lar filan. E, olsa olsa diye akıl yorarak maddenin e, kendisi bölünemez. Gözle görülmeyecek kadar da büyük ihtimalle küçük ee, ama özelliklerini de değiştiremez, ee, minnacık bileşenlerden oluştuğunu felsefi olarak ortaya atıyorlar. Ee, bu millet ekolü diye bilinen ee, ve çok uzun zamanda yani Roma'da mesela, e, Lucretius e, yine atomları, atomlardan bahsediyor Milattan önce işte e, 50'li yıllarda e, yani e, e, antik Yunan e, ve e, klasik çağdan e, Roma dönemine kadar e, atomların herhalde mevcut olması ve gördüğümüz maddenin çeşitli özelliklerini onların belirlemesi ve bunların ee, e, bozulamaz birimler olduğu fikri o zamandan beri var. Yani atom kavramının insanlık çok uzun zamandır farkındaymış aslında. Evet, atom aslında. kelimesi o zamandan beri var. yani. <laughs> evet. Peki, doğa yasaları ve rastlantısal olaylardan bahsettik. Ee, bunların arasındaki bağlantı ne? Bir çelişki var mı? Ee, çelişki yok. Ee, i̇şte e, e, Mesela gazların davranışı nasıl çok çok büyük sayıda gaz atomu veya moleküllerinin rastlansal ama pekala tasvir edilebilir, makroskopik etkileri, büyüklükleri ölçülebilir ve teorik olarak da hesaplanabilir olduğunu söyledim ama. Ee, rastlansallık gerçekten e, e, gündelik e, yaşamımızda e, rastladığımızdan daha çeşitli. E, onu da e, belki vurgulamakta yarar var. E, çünkü e, iki cisimli bir e, sistemde bile yani e, ay-dünya yahut dünya-güneş filan gibi e, cisimlerin e, e, biçimleri, e, etkileşimleri, e, e, değiştikçe e, bunların yörüngelerini e, bize e, veren e, denklemlerde e, öyle e, bir e, e, karmaşık çözümler oluşuyor ki tamamen e, belirlenebilir olsa dahi bu e, yörüngeler e, büyük çapta olmasa bile küçük çapta bile olsa e, Böyle bir grafik kağıdına çizilmiş eğrisini görseniz, onun rastgele olduğunu tahmin edebilirsiniz. Yani buna aslında determinist kaos veya işte düşük boyutlu rastgelelik deniyor. Bu sürekli içinde yaşadığımız dünyanın bir özelliği. Buna daha günlük hayattan bir örneğiniz var mı bizim daha iyi düşünebilmemiz için peki? Ee, günlük hayattan şöyle, bu aslında daha büyük bir konunun parçası. O da işte şimdi kelebek etkisi falan diye bilinen meteorolojide çok kullanılan bir benzetmek. E, belli tür e, etkileşimler, e, bir şeyin e, e, diyelim bir e, olgunun e, farklı e, boyutlarının e, birbirleriyle e, çarpıldığı veya e, kendileriyle çarpıldığı e, terimlerin olması denklemlerde. E, Bunları doğrudan doğruya büyük bir kesinlikle tasvir eden denklemler, denklemlerde bu tür sistemler başlangıç koşullarına olağanüstü hassas oluyorlar. Onun için hem başlangıç koşulunu azıcık değiştirdiğiniz zaman çok farklı bir yörüngeye gidebiliyorlar tamamen belirlenebilir de olsa hem de e, belli e, parametre demek istemiyorum e, belli değişkenleri e, değerlerini arttırdığınızda mesela e, e, bu küresel ısınma dediğimiz e, olguyu düşünelim e, küresel e, ısınma e, bütün dünyada ekstrem olayların ortaya çıkmasına neden oluyor ve e, meteorolojik olayların kestirilebilirlik ufkunun çok ufalmasına, yağmurların fırtınaların hatta hiç beklemediğimiz büyüklükte kasırgaların ortaya çıkmasına neden olan bu etkileşimlere biz gene bir böyle şemsiye kavram olarak kaotik davranışlar diyoruz. Ve bu evet günümüzde şu anda epey bize kuvvetle etkileyen bir deneyimin parçası. Bu kaotik hareketlerin tek bir değişkenin devinimi izlense tamamen belirlenmiş olsa dahi onun rastgelemiş gibi görünebileceği e, durumlar e, var. Bu da e, rastgeleliğin bir tür parçası aslında. Mesela gaz hareketlerinden bahsetmiştiniz. Şimdi balon örneği vardı. Hani hmm. Gazın çıkışı, hmm. e, balonun içinden gazın çıktığında nereye gideceği ne kadar belirlenebilir? Orada ne kadar belirlenebilirlik var? E, şimdi tabii e, e, güzel bir soru. Eee e, ta 19. yüzyıla kadar mesela Laplace'ın görüşü aslında bütün dünyanın hatta bütün evrenin bırakın balonun içindeki atom veya molekülleri başlangıç koşullarını bildikten sonra yani neredeydi ve ne hızla gidiyordu ne doğrultuda gidiyordu bildikten sonra her şeyin ileriye doğru belirlenebileceğini, kestirilebileceğini söylüyordu. Ama işte şimdi bir şunu biliyoruz: Bu belirlenimlerde başlangıç koşulları o kadar hassas olabiliyor ki bunların zaten o kadar çoğunun, hepsinin birden bilinmesi, tayin edilmesi mümkün değil ama. E, ayrıca e, e, tek tek e, bunların e, tayininde e, çok çok küçük bir e, farklılık bile çok büyük değişikliklere yol açabilir. E, ama e, bir e, gazın e, bir balondan e, kaçarken veya şu e, e, kupanın içindeki e, su yavaş yavaş e, buharlaşırken. E, bu hakikaten e, o su moleküllerinin e, ter, e, bu şeyi bıraktıktan sonra, bu kupayı bıraktıktan sonra kendi yollarına gidip çok daha geniş bir e, mekanda kendilerine yörüngeler, sergüzeşitler bulabileceklerini düşünürsek bunun geri dönmesinin de pek olası olmadığını anlayabiliriz. Yani bu kupadaki su buharlaştıktan sonra odadan o su buharının toplanıp tekrar bunun içine girmesinin pek ihtimali yok. Bu neden yok peki? Çoğu olayda tersine e, hareketi gözlemliyoruz ama bazı olaylarda gözlemleyemiyoruz. İşte böyle. İşte mesela. ya da kolonyayı hayal etmek evet. daha kolay mesela evet. şişeden çıkar evet. ama evet. geri giremez. Bu tersine evet. olmayan geri olaylar. Geri girmez yani giremez nasıl oluyor? Değil. Onu özel bir şey yapsanız bir kocaman e, balonun içine e, o e, buharlaşsa Hı -hı. Ee, ama hiç dışarıya çıkmasa sonra siz onu mekanik olarak o balonu böyle indirseniz o basınç altında o kolonya tekrar yoğuşup tekrar bunun altına girebilir. Yani asla simetrik değilmiş gibi görünüyor da ama simetrik değil. bir bu, yandan bu, bu, da. Bu geniş e, tamamen e, e, serbest bir biçimde e, genişleyen serbestli e, alanı kendi kendine o atomların moleküllerin tekrar bunun içine girmeye karar vermelerini neredeyse sıfır olasılığına indiriyor. Yani bunun etrafında gidecek o kadar çok yer var ki onlara özel dıştan bir etmen olmazsa bunun bu, bu olayın tersine gözlenmesi hiç olası değil. Yani bazı olaylar tersine gözlenmemeyen olaylar oluyor. Evet. Yani Peki. Dıştan bir etmen olmadıkça atomların hareketlerinden bahsettik. Bu hareketlerin doğrudan gözlemlenebildiği örnekler var mı? Evet bu çok güzel bir soru. Çünkü 19. yüzyılda şöyle bir deney yapıyor bir biyolog aslında Brown diye bir adam. Ee, mikros, mikroskobun altında suyun içine e, bildiğimiz en küçük taneler mi, bitki polenleri filan, o bitki polenlerinden koyuyor, mikroskopla bakıyor ve o e, polenlerin böyle e, rastgele hareket ettiklerini e, görüyor. Şey de şeyde, suda o kadar sıcak diye yani, bir 18 derece filan e, ve e, uzun müddet bu hareketin ne olduğu tartışılıyor. Hatta bazıları iddia ediyor ki. E, bu hareket, e, bu, bu nesneler canlı olduklarına göre bir çeşit hayatiyet cevherinin sonucudur falan. E, fakat sonra e, işte Einstein'in meşhur makalesi var 1905'te yayınlanmış olan. O kesin bir biçimde bu e, rastgele e, minik hareketlerin aslında o çok hafif, çok küçük e, tanecikleri su moleküllerinin çarpmalarından dolayı olduğunu Gösteriyor ee, ve e, yani o zamana kadar e, daha hala e, şay, atom denen tanecikler sahiden var mı yoksa bu bir e, teorik icat mı e, gibi e, süren e, tartışmalara son veren e, makaledirim. Bayağı gözlemleyebiliyoruz bu görüntülerden yani. Peki evet. rastgelelikten bahsettik. Şimdi e, fiziğe biraz daha uzak biri olarak benim aklıma ilk gelen şeylerden biri o şimşek görüntüsü. Yani e, rastgele görünen bir kolları olur ya şimşeğin bir hareketlenme evet. var orada. Bu nasıl oluyor? Ee, şimdi şimşe... bu, yani bu dallı budaklı yapı nasıl meydana geliyor <laughs> şimşeğin kendisi değil ama. Şimşek e, e, biliyorsunuz aralarında epey yüksek elektriksel potansiyel farkı olan iki bulut arasında veya bir bulutla yer arasında, birdenbire elektronların her çarptıkları hava molekülünde de yeniden iyonizasyona, yani elektronlarını kaybetmesine, e, bu e, atomların e, nedeni olarak da böyle bir şelale gibi aşağıya boşanmaları. Şimdi e, ama bu dallı, dallı budaklı e, hali hakikaten e, e, ilginç. E, bunu e, bu şekli ortaya çıkaran şey şu, bir olasılık e, e, kavramına yine dayanıyor. Yani bir ihtimal cereyan etmiş gibidir. Ha, değil, şimdi mi? evet ihtimal nedir ama? Bakın o her bir e, dal, e, en e, yani şu, şu şekilde çözebiliyorsunuz problemi. Her bir dal en büyük olasılıkla o e, elektrik e, voltaj farkının, potansiyel farkının en yüksek olduğu doğrultuda e, gerçekleşiyor. Bakın illaki o voltaj farkının en yüksek olduğu doğrultuda gerçekleşiyor demiyorum en büyük olasılıkla o doğrultuda gerçekleşiyor. İşte o zaman böyle hiçbir zaman kendini tekrar etmeyen dallı budaklı bir e, görüntü ortaya ki çıkıyor. Eğrel tozunun yapısına da benzemiyor mu bu? Yani o dallı budaklılık hali. Evet, yani bi bi biyolojik bir yapıya benziyor aslında. evet. <laughs> Peki, doğal seleksiyona geri dönelim ve rastlantılılar rastgele diye. Yani e, rastgele oluşan ögelerle seçiliyor değil mi aslında doğal seleksiyon Darwin'e konuşmaya devam edersek? Hani rastgele bir şeyler e, seçiliyor ve bu rastgelelik aktarılıyor gibi görünüyor. Yani seleksiyon yani da çok önemli bir şey. Rastge, e, rastgelelik e, rastgele olarak seçilmiyor. Seçilmelerinde e, tabi biraz burada da olduğu gibi seçilmelerinde determinist bir taraf var. Yani eee farklı aslında. farklı e, özellikler e, kazanmış genlerindeki mutasyonlar nedeniyle çoğu kez e, yaratıkların e, işte e, daha çabuk üreme e, daha e, e, yani başarılı başarılı olma e, nın ölçütü genellikle pratikte daha çok üreme biçiminde ele alınıyor. Ama Daha çok, daha uzun ömürlü olma da diyebiliriz ama o uzun ömürlü olmanın içinde illaki üreme, üreme süresi o kadar uzun olmayabilir Şimdi bu Darwin'in teorisi gerçekten çok verimli yani sadece bugün sadece biyolojide ya yani türlerin oluşumunda değil birçok bilgisayar probleminin çözümünde kavramsal düzeyde çok kullanılan bir alet haline geldi yani rastgele değişiklikler yapıyorsunuz Sonra bunlardan en başarılısını seçiyorsunuz. Yani bu başarının tabii ölçütlerini de siz veriyorsunuz. Sorunuzu cevapladığımdan çok emin değilim çünkü galiba anlamadım. Yok sorusu. yani doğa, doğal seleksiyon ve rastgelelik arasında bağlantı kurabilir miyiz? Evet evet. Ki tabii tabii. Yani mi? bu doğal seleksiyonda işte dediğim gibi biraz önce ultraviyole ışınları, kozmik ışınlar, bunlar çok daha yüksek enerji taşıyan ee, yani e, e, güneş e, e, sisteminin bile ötesinden e, gelebilen e, parçacıklar, e, hücreye bölünürken e, ortaya çıkan e, hatalar e, gibi e, şeylerin işte bir yerde bir kıvrık gaga, başka bir yerde bir e, uzun boyun veya bir tüy, farklı renkte bir tüyün eee o, o türde sabitlenmesi tabir edilen e, e, bir şeye ancak ilk e, bir e, başarı e, oranı e, katkısı getirdiği zaman şahit oluyoruz. E, bu yani doğada hiç tartışılması e, artık mümkün olmayan e, ve ee, ...en basit e, bakterilerden insanlara kadar e, gösterilmiş olan e, bir olay. Peki size son sorum. Bu da vücudun kendisiyle ilgili aslında. Tüm hücrelerimizde aynı DNA var. Ama aynı DNA'dan farklı hücreler ve dolayısıyla farklı organlar oluşuyor. Çok doğru. Bu e, değişim, bu ayrılma nasıl oluyor hücrelerde? Çok doğru. Peki. Ee, ben de bu soruyu kendime baya e, geç yaşta sorduğum için <gülüyor> <gülüyor> e, çok şaşırmıştım e, nasıl daha önce düşünmediği yani bir kendimi düşünmediğim. Şimdi e, bu e, doğal seçilim dediğimiz şeyin tabi e, kalıtıma e, da ihtiyacı var yani e, bir birey e, çevresindekilerden daha başarılı olduğu, daha uzun ömürlü, daha çok e, yavru yapan vesaire, daha çok çoğalan e, bir tür e, en azından bir birey e, olduğu vakit onu e, sonraki kuşaklara aktarabilmesi lazım. Bunu aktarabilmesinin e, aracı e, işte DNA dediğimiz e, dioksiribonikleik asit. E, efendim bu e, Asbaya e, gayet elementer e, yapı taşlarından oluşuyor. E, bu DNA'nın e, yapı taşlarının içinde karbon var, hidrojen var, oksijen var, nitrojen var. E, bir de e, fosfor var. E, ama e, bunlar e, yani aslında bir şeker, bir fosfat grubu, e, bir de e, işte bunların üçünü birbirine bağlayan daha bir takım nitrojen, oksijen, hidrojen atomları. Şimdi bunlar bir kolye gibi, işte o çift sarmal denilen, çok uzun, milyonlarca birimi içeren bir kayıt aslında. Yani o yaratığın bütün kalıtsal malzemesi o. Her hücrede bunun hakikaten aynısı var. Hı? Ama şimdi sizin sorduğunuz soruya geliyoruz. Ee, mesela bir saç hücresiyle bir bağırsak hücresi veya e, bir deri hücresi ile bir kemik hücresi hiç birbirine benzemiyor. Bu nasıl oluyor? Şimdi o DNA'nın içinde, e, onu bir fabrika gibi düşünebilirsiniz. Her bir gen e, ya birden çok gen aynı proteini. Ee, e, ne diyeyim üretmenin aracı olabiliyorlar. Onun şablonunu taşıyorlar. Ee, ama sizin hücrenizi hangi hücre olacakse e, onun neye benzediğini belirleyen şey de o hücrenin içinde hangi proteinlerin yapıldığı sayede. DNA şablonu veriyor. Ona göre bir takım başka proteinlerden oluşan mekanizmalarda e, bu şablonu amino asitlerden oluşuyor bir oluşan bir dizi proteinler. Bunları birden çok defa yapıyorlar. Şimdi e, e, şahane bir buluş şu. Bir takım genler, genlerin ürettiği proteinler diğer genleri kontrol ediyorlar ve o hücrenin eğer deri hücresi olmasına bir şekilde karar verilmişse diyelim. E, deri hücresi olmak için lazım proteinlerin yapılmasına izin veriyorlar diğerlerini ise susturuyorlar bir nevi. Bu demek ki hücrenin içinde, hatta DNA'nın içinde genden gene bir iletişim mekanizması. Bu iletişimi proteinler yapıyor. Yani koskoca bir ağ yapısı düşünebilirsiniz. Tıpkı bir fabrikada olduğu gibi. Yani bir yer bir yeri kontrol ediyor, evet. onu susturuyor, onu başlatıyor. Falan. Büyük bir karar mekanizması var. Müthiş bir şey, evet. Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür Burada noktayı ederim. koyalım. Ben Birçok konuda ederim. aydınlattınız bizi. Sağ olun. Sağ olun. Bilim Akademisi üyesi Ayşe Erzan'la bugün yaşam ve rastlantı üzerine konuştuk. Meraklısına bilim gelecek haftanın itibaren her perşembe bu saatte yayınlanmaya devam edecek. Biz dinlediğiniz için teşekkürler.